Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ne gülüyorsun lan? Arkadaşlar bu videoda e, gizlice okula gireceğiz.
Lan!
Ve burada bir güvenlik var.
Gel.
Arkadaşlar bizi yakalamasa iyi olacak.
Bir geldim elime dedi ki.
Arkadaşlar şimdi yavaştan gireceğiz. Beni çek.
Ben gördüm kanka kanka Geldim elime dedi.
Kanka, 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 kanka. Kanka.
Evet hadi kanka. Senin götünü.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ay.
Şimdi kamera var. Sen de gel.
Arkadaşlar ben seçme, ben seçme, ben çekme.
Şimdi sen gel.
Ben bilmiyorum. Yaxşı.
Arkadaşlar kankam.
Emilia niye böyle korkaksın? Ben korkak oldum.
Emilia, Emma.
Gelecek.
Hadi gel Emma. Emma. Gel gel.
Geldi.
Arkadaşlar güvenlik geliyor.
Of Leysan.
Arkadaşlar evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte terk edilmiş okula giriyoruz.
Gel. Terk edilmemiş lan.
Arkadaşlar terk edilmiş.
Bizim okuduğumuz yer.
Terk edilmiş.
Aa, yalan söyleme. Bir dakika. Arkadaşlar ee, ablam yalan söyledi.
Arkadaşlar size okulun dış görünüşü göstereceğim.
E, terk et. Arkadaşlar bu okul bizim okuduğumuz okul ve gizlice gireceğiz arkadaşlar. Güvenlik falan var.
Arkadaşlar burada kilitli yerler var. Yani sınıflara giremiyoruz.
Arkadaşlar kilitli yer girilmiyor arkadaşlar.
Kilitli yani. Yukarı kata çıkalım.
Kanka abla korkuyor. Beni çeksen. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Okul böyle bir yer.
İkinci katı.
Arkadaşlar korkuyorum. Arkadaşlar böyle bir yer. Şimdi burada öğretmen
Eva! Hadi gel.
girilmiyor arkadaşlar. Abla gel, ab, ab, gel abla.
Eva gel.
Abla gel, abla gel. Arkadaşlar buraya da arkadaşlar bura böyle. Arkadaşlar beni çek abla. Böylesi. Burada böyle arkadaşlar. altıncı ve yedinci sınıflar burada okuyor. Abla hala onlar gelemedi ya. Ya siz ne salak birisiniz. Arkadaşlar Emma Emma'yı tanıyanlar tanır. Arkadaşlar Emma'yı tanıyanlar tanır. Arkadaşlar bu bu benim kankam.
Tamam. Yaman aç.
Bunu da e, tanıyanlar tanır. Arkadaşlar bu da Emma ablam.
Ha ben oradan soracağım.
Bunu e, bunu ablamın da e, kanalı var. E, kanalını Emma.
Abimin de kanalı var. Kaçın kaçın.
Arkadaşlar koşun koşun koşun.
Arkadaşlar koşuyoruz. Em, abla gel. Abla gel çek.
Şimdi arkadaşlar orada küçük tane tuvalet gibi bir yer var.
Em abla. Sen de bir şey söylemek istiyor musun?
Yok.
Hani
Arkadaşlar e, benim e, TikTok
şeye gidiyoruz.
Ne var şimdi biz?
Bir dakika.
arkadaşlar
Allah Allah.
TikTok hesabımı da ta
Arkadaşlar şimdi burada bir tuvalet falan filan var. Yani bilmiyorum. Şimdi içine bakacağız. Yani
Arkadaşlar benim TikTok hesabımı ve Emma ablanın TikTok hesabını, ablamın da TikTok hesabını takip ederseniz mutlu olurum. Kitli. Kitli arkadaşlar. Burası da kitli. Arkadaşlar ee, para buldum. Neyse götürmeyeyim. Ne yapacağım ben beş T L. Emma. Bunu da tanıyanlar tanır. Emma abla arkadaşlar. Bu Emma abla. Ee, bunun da kanalı var. Arkadaşlar Emma ablanın da kanalı var.
Nerede biz hardan
hepsini gizlemeyeyim.
Hayır, yukarıda bir şey, şey.
Arkadaşlar kanka.
Bağırmayın ama.
Arkadaşlar Emma abla. Hadi gel.
Bilmiyorum. Gel bizim şeyle bak, başlarına göre.
Türk. Arkadaşlar hadi burada basacağız. Arkadaşlar ışıkları kapatabiliriz.
Camdan çıkın. Camdan
Arkadaşlar kankam. Arkadaşlar kankam çok hırslı. Hadi yere girdi. Hadi kanka.
Allah
Eşek.
yıkılacak ay valla.
Merhaba abla.
Ay.
Basak ya.
Ay yıkılabilirsin.
Çabuk
Stol da yoxdur, ayağına qoyub çıxsın.
Burada gedək, yoxsa atalarımızı verəcəklər.
Korkaklar kaçıyor.
Bəlkə arxamdan gizli gəlibsə, sonra biləcəklər ki, onlar bizlərin məktəbə də gəliblər.
Hayır.
Neyse.
Kanka, telefon aşağı düşer. Basayım mı?
Yok.
Hayır.
Abi yok.
Bana ver, bana ver, bana ver telefonu. Em abla.
Bas her şeye. Evlat gelir.
Allah'a. Arkadaşlar güvenlik geliyor. Arkadaşlar güvenlik geliyor. Em abla kaç. Geliyor.
Güvenlik.
Evet.
Andiç.
Em abla. Şimdi nane yedik mi yoksa sıçtık mı?
Gerçekten güvenmiyorum. Hayır, bunu
Şöyle yapacağım. Arkadaşlar kankam böyle yapıyor. Ne yapıyor?
Aa, Leysan.
Ne diyorsun lan? Em abla.
Em abla, em abla.
TikTok hesabını
Em abla, em abla.
linke koyayım mı? Kendi TikTok hesabı. Arkadaşlar TikTok hesabımı da takip ederseniz mutlu olurum. Arkadaşlar e, videoyu bir yerde kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, benim bu kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum ve aşağıda like atarsanız daha da mutlu olurum. Vallahi lütfen arkadaşlar abone olun ve like atın. Videoya devam. Arkadaşlar burada nasıl bir şey buldum. Ne yazılmış siz okursunuz. Okursunuz. Arkadaşlar ablalarımı korkuttu. Şimdi böyle bir yere gideceğiz arkadaşlar. Gidiyorum ben. Kanka neye bakıyorsun? Uy bula gomas. Uy.
Nasıl bir dakika çocuk?
Of,
Ne?
Neyse arkadaşlar. Şöyle bir video olsun dedik. Bizim okul böyle bir yer. Kanka.
Sonra da çıxartacağım. Hara gedək?
Nereye gidelim diyor.
Onda planında dərmi?
Ay sən atanı hardan tanıyır?
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar lütfen. Abla ne yapıyorsun ya? Ablalarım oynuyorlar. Şöyle bir yerde. Kankam da böyle. Arkadaşlar şimdi like atın. Abone olun. Ve arkadaşlar TikTok hesabımı takip edin. Şimdi arkadaşlar ee, ne diyeceğim? Em ablanın videolarına beğenin ve abone olun. Arkadaşlar ablalarım orada dedikodu yapıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi okulu gezdireceğim. Gezdirdim de daha doğrusu dışını gezdireceğim. Arkadaşlar böyle bir yer.
Arkadaşlar şurada yani ben nasıl çekeceğim? Arkadaşlar orada e, şöyle şekilleri görüyorsunuz. Arkadaşlar tam orada bakın şurada şurada benim fotoğrafım var ve arkadaşlarım, sınıf arkadaşlar. Arkadaşlar tam görmediğiniz nasıl göstereceğim size. Gösteremem daha doğrusu. Kapı kilitli. Arkadaşlar burada böyle bir yer. Arkadaşlar şimdi oradan bakacağım. Şimdi şöyle göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bizim okul böyle. Tam ekran kaydını aldı. Arkadaşlar tabii ki e, burayı çekmeyeceğim. E, dört bir yerini, dört bir yanını çekeceğim. Arkadaşlar şurası şöyle. Arkadaşlar şurası şöyle. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şurası da şöyle. Arkadaşlar şimdi çekeceğim orayı, kaydı durduruyorum bir dakika. Arkadaşlar şurası da şöyle. Nasıl? Şurası da şöyle. Em abla. Arkadaşlar şurası şöyle. Arkadaşlar şurası şöyle. Arkadaşlar kaydı durdurdum bilmeden. Sonra yer kartı oraya da göstereceğim. Ve kaydı durduracağım. Arkadaşlar o kim ya? Arkadaşlar şurası da şöyle. Ve arkadaşlar güvenlik gelmeden ben kaçar. Arkadaşlar kapıyı da kilitlemişler. Biz zıpladık geldik. Arkadaşlar ben gidiyorum. Kimse gelmiyor ya. Arkadaşlar car parking oynayanlara özel bir araç tavsiye ederim. Göster lan o.
Biliyorum önceden.
Bu benim. Bu benim.
Sen de mi?
Ha. Bir e, arkadaşlar bu benim hesabımda e, bir arkadaşımıza böyle bir e, araba bir T L'ye sattım. O da e, çabuk coin'i satmış arkadaşlar Car Parking'de. Arabanın güzelliğine bak. bir T L'ye iyilik yaptım arkadaşlar.
Bir T L'ye?
Ha. Evet arkadaşlar bir T L'ye sattım çünkü iyilik olsun. Bu, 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 bu <laughs> mübarek ayında arkadaşlar kankamın bir arabası var.
Ee, o aracı göstersen kanka. Arkadaşlar şuna bakın. Bu mübarek günde kankanın terbiyesizliğine. Arkadaşlar bir araba yine var. O da çizimli. İşte arkadaşlar. Güzel mi araçlar? Ve biri yine e, yine var idi. Onu göstersene.
Bir yirmi sekiz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar evet milyona gidelim bir tane de ama sizin götünüze koyup da.
Sus lan arkadaşlarıma söyleme öyle. Arkadaşlar bu milyonla gidiyor. İyi bir şey arkadaşlar araba. Ee, size de bu oyunu tavsiye ederim. Vallahi arkadaşlar.
Arkadaşlar çok sorun adamı terbiyesizlikten çıkarıyor da. Arkamdan getirmiyor.
Arkadaşlar şu anda kaydı durduruyorum ve görüşürüz. Bay bay.